Selam arkadaşlar. Bugünkü videomda size zemzem suyunun faydalarından bahsedeceğim. Zemzem suyu Mekke'deki Mescid-i Haram, Kabe'nin yakınında bulunan Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam için Allah'ın mucizesi şeklinde ortaya çıkardığı kutsal bir sudur. İslam inancına göre Hazreti Hacer'in susuzluktan muzdarip oğlu için çare ararken Safa Merve tepeleri arasında koştuğu sırada Cebrail Aleyhisselam'ın müdahalesiyle zemzem suyu yeryüzüne fışkırmıştır. Zemzem suyu faziletleri ve önemi. Şifalı su. Zemzem suyu İslam inancına şifalı olarak kabul edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde zemzem suyu hangi niyetle içilirse ona fayda sağlar buyurmuştur. İkinci, besleyici özellik. Zemzem suyu besleyici ve bir doyurucu olduğu inanılır. Rivayetlere göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman yalnızca zemzem suyu ile beslendiği olmuştur. 3. Mucizevi nitelikli. Diğer sulardan farklı olarak uzun süre beklese bile bozulmaz. Tadı tazeliği değişmez. Ayrıca yapısındaki minerallerin yüksek olması nedeniyle sağlıklı açısından faydalı kabul edilir. Temizlik ve bereketli. Zemzem suyunun bereketli olduğu ve temizleyici bir etkisinin bulunduğu inanılır. Hac ve umre ziyaretlerinde bulunan Müslüman zemzem suyu içer ve yanlarına getirerek sevdiklerini paylaşır. Duaların kabulü vesile. Zemzem suyu içerken yapılan duaların kabul olacağına dair hadisler var. Bu suyun içen kimse Allah'tan diledikleri samimiyetle dile getirmeleri tavsiye edilir. Peygamberimizin zemzem suyu ile ilgili hadisleri: zemzem suyu içildiği niyetlere göre fayda sağlar. Zemzem suyu mübarektir. O doyurucu ve şifalı bir içecektir. Zemzem suyu günlük hayatta kullanımı, ibadetlerde kullanım. Abdest alırken ya da dua esnasında zemzem suyu kullanmak yaygındır. Şifa niyetiyle içme, hastalıkların iyileşmesi ve manevi huzur amacıyla zemzem suyu içilir. Yeni doğanlara içirilmesi, bebeklerin sağlıklı büyümesi için doğumdan sonra ağızlarına birkaç damla zemzem suyu damlatılır. Zemzem su kuyusunun yapısı. Zemzem kuyusu Kabe'nin 20 metre doğusunda yer alır ve yaklaşık 30 metre derinliğindedir. Kuyunun bulunduğu yer tarih boyunca milyonlarca hacca hizmet etmiştir ve sürekli olarak su üretmeye devam etmektedir. Zemzem suyu İslam kültürünün derin bir manevi anlam taşıdığı için sadece fiziksel bir su kaynağı değil, aynı zamanda Müslüman için kutsal bir semboldür. Zemzem suyu İslam inancının şifa kaynağı olarak kabul edilen kutsal bir sudur. Rivayetler ve hadisi şeriflere göre zemzem suyu içildiği niyetlere göre fayda sağlar. Bu yüzden hastalıkların iyileşmesi, manevi huzur, rızık artışı gibi duaları içildiğinde bereketli ve şifalı etkiler gösterdiği inanılır.
Zemzem suyunun şifaya dair hadisleri ve özellikleri. Zemzem suyu hangi niyetle içilirse ona faydası verir. Bu hadis zemzem şifa niyetine içildiğinde kişi sağlık ve iyilik getireceği ifade edilir. İslam alimleri suyun hem fiziksel hem de manevi hastalıklara şifa olabileceğini belirtmiştir. Besleyici, doyurucu özelliği zemzem suyunun sadece bir su değil, aynı zamanda beden için doyurucu olduğu ifade edilmiş. Hazreti Peygamber'in sahabelerinden biri olan Ebu Zer Gıfari 40 gün boyunca sadece zemzem içerek yaşamıştı. Hastalıkların tedavisi. Zemzem suyu mide rahatsızlıkları, bağışıklık zayıf gibi fiziksel sorunlar için şifa niyetiyle içilir. Geleneksel olarak baş ağrısı, halsizlik gibi durumlarda kullanılır. Ruhsal ve manevi şifa. Zemzem manevi huzur ve sıkıntılarda arınmak amacıyla da içilir. Dua esnasında veya namaz öncesi zemzem suyu içmek kişinin kalbine ferahlık verdiği ve maneviyatını arttırdığını belirtir. Zemzem suyu içilirken yapılan dua. Zemzem suyu içilirken şu dua tavsiye edilir. Allah'ım senden faydalı ilim, helal rızık ve her türlü hastalıklarda şifa dilerim. Bu dua ile zemzem içen kişilerin hem maddi hem manevi olarak şifa bulacağına inanılır. Mucizevi yapı ve bilimsel araştırmalar zemzem suyunun diğer sulardan farklı olarak mineral bakımından oldukça zengin, mikroplardan arınmış olduğu tespit edilmiştir. Bozulmama özelliği uzun süre bekletildiğinde bile taze koruması mucizevi yanlarından biri olduğu kabul edilir. Zemzem suyu İslam kültürünün hem bedensel hem de ruhsal anlamda şifa kaynağı olarak özel bir yere sahiptir. Zemzem suyunu kana kana içmek sünnet midir? Evet. Zemzem suyunu kana kana içmek sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizimce münafıklar arasındaki alamet bizim zemzemi bol bol içmemizdir. Çünkü onlar asla zemzemi bolca içemezler şeklinde sözleriyle zemzemden bolca içilmesi iman alameti ve nifaktan uzak olma işareti olarak nitelendirilmiş. Bu hadisi aynı zamanda tarihinde hayret etmiştir. Şöyle ki bir adam İbn Abbas'ın yanına geldi ve sordu. Nereden geliyorsunuz? O da zemzem suyundan içtim. Oradan geliyorum dedi. O da nasıl içtiniz diye sorduğunda layık olduğu şekilde içtim diye cevap verdi. Peki layık olduğu şekilde nasıl oluyor deyince İbni Abbas şu şekilde cevap verdi. Zemzem suyunu içerken kıbleye yönel. Allah'ın ismini an. 3 nefeste iç. Kanasıya kadar içmeye devam et. İçtikten sonra Allah'a hamd et. Çünkü Allah Resulullah Efendimiz bizimle münafıklar arasındaki alamet onlar zemzem suyundan içerler ama bir türlü kanmazlar Buyurmuştur. Münafık zahiren o sudan içse bile susuzluğu asla bitmez. Çünkü kalbinde hastalık olana zemzem şifa vermez. Zemzemi içerken gönül dünyamızı hoş, kin ve nefretten ise boş tutmalıyız. Niyetlerimiz halis olanı, Allah için olanı ki zemzemi içtiğimizde niçin içtiğimize gayesine erişelim. Dualarımız kabul, günahlarımız mağfur, kalplerimiz nurla dolsun. Zemzem suyunun özelliği. Zemzem kuyusu ilahi bereketi yansıtan kaynaklardan biridir. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz bu suyu kutsal saydığı için kıyamete kadar o kutsaldır, mübarektir. Şüphesiz Mekke vadisini seçip ilk ibadet yerimiz orada yapılmasını emreden Cenab-ı Hak milyonlarca mümini o beldeye gelip hac edeceği ezeli ve ebedi ilmiyle tespit edip ona göre Zemzem kuyusunun kaynağı hazırlamıştır. Bugün milyonlarca hacı o kaynaktan kanasıya içmekte fakat kaynaktan bir eksilme meydana gelmemektedir. Aynı zamanda zemzem suyunun bir takım manevi özelliklerin yanında kimevi özellikleri de söz konusudur. Açlığı giderici, sindirimi düzenleyici, hassaları bunlardan biridir. Konuyla ilgili bazı hadisler. Cabir'den yapılan rivayete göre Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zemzem suyu ne niyetle içilirse ona göre fayda sağlar. Bu hadis aynı zamanda İbn Ebi Şeybe ise bunun sahih olduğunu ifade etmiştir. Ancak isnadında bir zat zayıftır. Ayrıca bu hadis Beyhaki başka bir tarikle Cabir'den rivayet etmiş bulunuyor ki onun da senedinde Said bulunuyor ve bu zatın cidden zayıf olduğunu belirmiştir. Bununla beraber zat gözlerini kaybetmeden önce rivayetine itibar edilir diyenler de vardır. Ayşe radıyallahu anh'dan yapılan rivayete göre kendisi beraberinde zemzem suyu taşır ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şaşırdığını söylerdi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.